Dük, şunu gördün mü? Güvenlik erken geldi. Hepsi ölmüş. Böyle bir saldırıya yetki verecek sadece bir kişi var. Ben de ona oy verdim. Delisin sen. Sevgili dünya liderleri, şu gördüğünüz silah sistemi her birinizin ülkesini 14 kereden fazla yok edebilir. Hatta Kuzey Kore'yi 15 kere. Üstelik tek bir düğmeye basarak. Güvenecek kimse yokmuş gibi düşünmeliyiz. Ama bir kişi var. General, bana Joe Rüzgar gibi hızlı olun. Sana dost tavsiyesi. Yeni bir slogan buldum yakında. Hadi iş başı. Joe misilleme. Başkan tekrar komutan olamazsın dedi. Ama asker olamazsın demedi. <laughs> yakında 3 boyutlu olarak da sinemalarda